Hem müezzin hem hava fotoğrafçısı. İstanbul'da Kılıç Ali Paşa Camii'de müezzinlik yapan Kerem Üzer, model uçaklara kamera monte ederek bugüne kadar birçok diziye görüntü çekti.
Yaptığımız iş helikem havadan görüntüleme sistemleri, hobi olarak bu işe başladık. Sonra bu bir sektör haline geldi. 6-7 seneden beri de ticari olarak işte firmalara, belediyelere, özel şirketlere havadan görüntü, video desteği veriyoruz. Dediğim gibi bu benim hobim ama bana bazen soruyorlar, hocam diyorlar, yani siz işte hocalığı mı hobi olarak yapıyorsunuz yoksa bu pilotluğu mu? Tabii birazcık şey oluyor ama biz bu işi severek yapıyoruz.
Şimdiye kadar çok sayıda tanıtım filmi çeken ve bu işler için motokopter, model uçak gibi hava araçları kullanan müezzin Üzer, müezzinliği de havadan fotoğraf ve görüntü çekme işini de çok sevdiğini söyledi.